Tekrar merhaba. Bu videoda Şubat sık kullanılanları ve cık olmadıları var. Biraz sıkıcı bir video olabilir çünkü çoğu Project Pan'imde gördüğünüz ürünler. Çok da uzun bir video olacağını zannetmiyorum çünkü Project Pan'imde olup da bitmiş olan ürünler de var. Bu arada içeride annem yemeklerle uğraşıyor. Bir şey bız bız yapıyor. Ne bilmiyorum. Ses geliyorsa özür dilerim. Çok uzun süreceğini tahmin etmiyorum. Hemen girelim konuya. Bitirdiğim ürünler var dediğim gibi Project Pan'de olup onlara bitenler çantama attım ya da bir belki Project Pan güncellemesi gibi bir şey yapabilirim. Onda bahsederim. O bitirdiklerimden bahsetmeyeceğim. Project Pan nasıl gidiyor? Hileli bir şekilde devam ediyor. Mümkün olduğunca az almak benim yapmak istediğim şey de onu yapıyorum. İşte dediğim gibi Watsons, Gratis gibi yerlerden renkli kozmetik özellikle ve başka şey almıyorum. Bir iki indirimi kaçırmamak amacıyla işte Sephora'dan aldıklarım var ki bir başka videoda görürsünüz herhalde. Çekmedim daha videosunu. İki parça bir şey aldım. Başka işte Elka alışverişimi göreceksiniz. Daha yüklemedim onu. Daha doğrusu siz bunu gördüğünüzde onu yüklemiş olurum diye düşünüyorum. Onun dışında sözümde duruyorum. Kendime verdiğim sözde Yves Rocher'a girdim falan. Kendime hiçbir şey almadım diyerekten. Bana şey soruları geliyor sıkça. 8 Mart'ta ne alacaksın? 8 Mart'ta almayı düşündüğüm 4 tane ürün var. Bunlardan bir tanesinden her an vazgeçebilirim. Çünkü o kozmetiğe giriyor. Yani bir tane maskara almayı düşünüyorum. Maskaralarımı erittim çünkü. Fakat almasam da olur. Onu almayabilirim. Aseton alacağım. Nivea'nın makyaj temizleme mendillerinden alacağım. Göz kremi alacağım. Bu üç ihtiyacımı alacağım. Şimdiden bilginize. Hemen geçiyorum. Sık kullandığım. Başladığımızda şuradaymışım. Şimdi buraya kadar indirmişim. Yani olduğu yerden tam yarılama demesek de yarılamaya yakın, az kaldı. Clinique'in bu toniği sürekli kullanıyorum. Bu Project Pan'imde olan bir ürün değil ama bu ay sıkça kullandığım ürün. Diğer ürünüm bitti çünkü Garnier'in göz makyaj çıkartıcısı oldukça beğendiğim bir ürün. Severek kullanıyorum. Bitirmeye çalıştığım jelim şuralarda, nemlendiricim. Şöyle gösterirsem göremezsiniz tabi. Clinique'in nemlendiricisi. Bu ay bunu sıklıkla kullandım. Başka başka. Balmi'yi kullandım. Bu geçen ayın cık olmamışlarındaydı. Hiç memnun değilim çünkü benimkinin kokusu bozuldu.
Yani böyle kimyasal bir koku alıyorum ben bundan. Gördüğünüz gibi düzledim üzerine. Çünkü çok yumuşak bir yapısı var. Hatta süreyim. Yani sürdükten sonra fazla tadı da kalmıyor zaten. Çok yumuşak bir yapısı olduğu için çok çabuk bitiyor. Ben de bitirip kurtulmak istiyorum. Bir daha almayacağım bunlardan. Çok memnun olanlar var. Allah! Bluzamı da haşet etti. Üstüne döküldü işte. Yani ben kokusundan dolayı kendisini sevmiyorum. Ondan sonra parfümlerime geçelim. Yani parfüm değil de Dual'da vücut splashları. Bunu deli gibi kullandım. Şöyle tepesindeydi. Neredeyse hiç kullanılmamış gibiydi. Bilmiyorum görebilecek misiniz ama şurada fosur fosur sıktım. Bunlar da amacım zaten yarıya indirmekti. Bu yarıya geldi bile diyebiliriz ama hani bitene kadar şuraya kadar falan gelse çok bal olur. Yine bir diğeri. Bunu daha çok sevdiğim bir ürün. Bunu daha az <laughs> kullandım onun için. Şurada ben başladığımda buradaymış. Yani bir parmak <coughs> kadar falan kullandım. Havalar iyice ısınmadan bunları kullanmak niyetindeyim. Favori bayıldığım bir ürün Yves Rocher'un frambuazlı vücut losyonu. Bunun duş jelini bitirdim. Kokusu geliyor mu bakayım. Elime süreceğim çünkü. Kokusuna bayılıyorum. Yapısına bayılıyorum. Pompası ayrı satılıyor. Ayrı aldım. Pompalı şişelere özellikle bayılıyorum. Böyle ferah meyve kokusu ama böyle baymayan bir meyve kokusu. Çok bayıla bayıla kullanıyorum açıkçası. Elimdeki ürünler bitince bir set daha alabileceğim bir ürün sırf kokusundan dolayı bile. Ondan sonra bakalım makyaj ürünlerine geçeyim. Çünkü bir tane <laughs> şampuanlarla ilgili bir sorunum var. Ona birazdan geleceğim. Makyaj ürünlerinin göreceğiniz hepsi, yaklaşık olarak hepsi Project Pan'imde olan ürünler. Böylece bir son durumda elden geçirmiş oluruz. Bir de Beauty Blender'ım var. Hastasıyım biliyorsunuz. İlk aldığım pahalı makyaj ürünlerinden biri diyebilirim. Çünkü makyaja başladığım sıralarda araştırmalarım falan Türkiye'de İpek'te görmüştüm ve yabancı YouTuber'larda da Tiffany D'de görmüştüm. Sonra biraz araştırdım. Bu arada kirli, özür dilerim. Çok beğenen olduğunu okumuştum. Bu işte 3 yıl evvel falan sanırım, tam olarak hatırlamıyorum ama tabii rahmetli teyzem hayattaydı. Ondan istemiştim. İkilisini almıştım ve kuzenim bayağı bir bana sayıp sövmüştü. Bir süngere bu kadar para mı veriyorsun sen diye. Ve o zamandan beri sürekli alıyorum. Kaç tane eskittim bilmiyorum. Bu galiba üçüncüm, yedeklerim de var. Sürekli benimle olacak bir ürün. Hiçbir fırçadan bu kadar memnun değilim. Fırçalarla da uyguluyorum. Ama bu Beauty Blender'ım candır diyorum. Kendisinden vazgeçmem mümkün değil.
Makyaj ürünleriyle yine de devam edelim. Bu ay sıkça kullandığım MAC'in Magnetic Nude koleksiyonunda çıkmış olan şu Extra Dimension allıklarından otoerotik olan şahane bir mercan pembe rengi var. Swatchlamıyorum çünkü bu ışıkta çok belli olmayacaktır. Bir de artık bakacaksınız Milani'nin Luminoso'su. Elimden bırakamıyorum. Her ay kullanıyorum. Üstü bile dizleşmiş olabilir. Şöyle bir rengi var. Şöyle göstereyim. Oldukça kullandım. Hala bombeli, kaç gramlık bir ürünmüş bu? 3,5 gram aslında çok da fazla değil. Bakarsınız bir gün bitiririm yani. En azından çukur oluştursam bomba olur. Bir başka ürün Stay Matte'in, Rimmel'in Stay Matte'i. Şöyle göstereyim. Sıkça pudra bitiriyorum zaten. Buna şu sıralar bayılıyorum. Neden? Bu ikisi benim için mükemmel ikili oldular. Rimmel'in Wake Me Up fondöteni ve bu elimden düşmüyor. Wake Me Up'ı o kadar, yani ben hiç beğenmeyeceğim diye düşünerek aldım. Alayım dedim, arkadaşıma veririm. Kuru ciltli olan arkadaşıma veririm. Hani denemiş ve yağlı ciltliler için yorumlamış olurum niyetiyle aldım açıkçası. O kadar çok sevdim ki elimden düşmüyor. Yaz aylarında daha sıcak zamanlarda kullanamayacağımı biliyorum. Onun için şimdi deli gibi kullanıyorum. Nereye indiğini göremiyorum. Çünkü akışkan bir yapısı var. Yani böyle bir boşalma yok şişede gözüken. Bayıla bayıla kullanıyorum. 200 numarası bendeki rengi. Bu ikisini beraber kullanıyorum. O çok fazla parlaklığını Stay Matte'le alıyorum. Çok yüksek bir kapatıcılığı yok. Ve gün içinde tabii ki tazelemem gerekiyor. Yani fondöteni de tazelemem gerekiyor. Pudrayı da tazelemem gerekiyor. Fondöteni tazeliyor muyum? Hayır. Tazeliyor muyum? Hayır, tazelemiyorum. Sadece pudrayı tazeleyerek günü kurtarıyorum. İdare de ediyorum. Başka far paletimi göstereceğim. Çok heyecanlıyım bu konuda. Palet öldü neredeyse. Paleti canlı çıkardım. Deli gibi kullanıyorum. Çok sıkıcı makyajlar yapıyorum işe giderken. Sürekli bu paleti kullanıyorum. Bir tanesi bitti. İki tanesinin dibi görüldü. Hatta siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki pembenin de dibi aslında gözüktü. Bir toplu iğne başı kadar bir boşluğu var. Ve üstteki şu kahverenginin de dibini görmeye çok yakınım. Bilmem çukurluğu gözüküyor mu? Ay böyle yaklaştırınca da Hande kızıyor bana ama hani görün istedim. İnşallah iyi gözükmüştür. Deli gibi kullanıyorum. Herhalde Project Pan'in bitene kadar bu kahverenginin de dibini görmüş olurum ve sözümü tutmuş olurum diyorum. Bu arada Project Pan ne zaman biter? Mart başındayız şu anda.
Mart sonuna kadar devam ettiririm diye düşünüyorum. Yani bazı ürünler bitse de bitmese de ben Mart sonuna kadar devam ettiririm diye düşünüyorum. Bakalım. Göreceğiz. Yine Project Pan'imde olan gözenek kapatıcıyı kullandım. Bayağı da bir yarısından fazlası bitti. Şuralarda falan şu anda. Gerçi bunu kestiğim zaman içinden ürün çıkacak ve ben keseceğim. Yani bitti diye atmayı düşünmüyorum ama daha o şeyine var. Project Pan'imde olan maskaralarımı bitirdim. Bu mini boy olan Tarte'a geçtim. Çok aşık değilim çünkü çok kuru bir yapısı var. Normalleri de mi böyle yoksa bu mini boy mu böyle bilmiyorum. Yani birkaç kere daha kullanırım, kullanamam bilmiyorum. Kuru olduğu için, belki mini boy olduğu için böyle çıkmıştır, bilemiyorum. Hani suçlamayayım maskarayı. Fırçasını falan çok beğendim. Fırçası güzel. Bir diğer ürün, sadece bunu kullandım bu ay. Girl Meets Pearl aydınlatıcı mini boyu var bende. Bir diğer ürün bu Project Pan'imde var ama bunu bitirebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü çok az kullanıyorum ve bayağı bir ürün var bunda. Ne kadar kullanabilirsem o kadar kullanacağım. Bir diğer ürün H&M'in kaş kitini kullanıyorum. Ki şu anda kaşlarımda yok. Kaşlarıma hiçbir şey sürmedim. En doğal ve iğrenç halleriyle duruyorlar. Bu ürünü kullanıyorum. Her ay böyle değiştirerek kullanmaya çalışıyorum. Çünkü zaten Project Pan'imdeki ürünler sabit. Onları bitirmeye çalıştığım için işte fardı, allık yok zaten de fardı benzeri ürünleri kullanmadığım için böyle diğer ürünleri biraz değiştirerek kullanmaya çalışıyorum. Bir başka ürünüm yine bitmek üzere olan, bu bu hafta biter diye düşünüyorum. Şöyle görülecektir. Bu gördüğünüz minnacık kalmış şey benim bronzerım. Aydınlatıcı kısmı çok kullanılmıyor ama bronzer bitecektir. Dudak kalemim de bu kadar kaldı. Bayılıyorum bunun rengine. Ruj olarak bunu kullanıyorum. Başka bir ruj seçmedim, o yüzden bunu kullanıyorum. Üstüne bir sesim gidiyor. Üstüne bir hafif pembe ruj da sürebiliyorum. Ama bunu sürüp bir parlatıcı sürüp iş bitmiş de oluyor. Son iki ürün, üç ürün kozmetik olarak. Sonra da beğenmediğim ürünlere geçeceğiz. Meet Matte farların altına ve tek başına da muhakkak uyguladığım ürünüm. Görebilecek misiniz bilmiyorum. Heather Bobbi Brown krem farlardan bayılıyorum kendisine. Sıkça kullanıyorum ve sıkıcı makyajlar yapıyorum ama bu ürünleri sevdiğim için de çok sıkılmıyorum. Güzel oluyorlar. Bugün de gözümde yine aynı şekilde Meet Matte palet var. Heather var altta. Bir tek üstte vaktim vardı. Pigmentle biraz oynamalar yaptım. Biraz daha güzel gözüksün diye. Yine gözlerimde de şu anda da olan Black Track var. Ne kadar kullandığımı görebilirsiniz. Bitecek mi bilmiyorum. Herhalde biter. Sırf bunu kullanıyorum çünkü. Aslında bunu birkaç kez böyle koyu makyaj yapıp baz olarak kullansam tamamen biter.
Bunlar öyle. Bir başka ürün Boing'in 3 numaralı kapatıcısı vardı elimde biliyorsunuz. Bir de setin içinde olan 2 ve 1 numara vardı. 2 numara bitmek üzereydi. Benim amacım 2'yi bitirmekti. 1 zaten çok açıktı. Bir de 3'ü bitirmekti. 2'yi ve 1'i tamamen içinden kazıdım. Buradaki 3'ün içine karıştırdım. 2'yi aşağı yukarı bitirmiştim zaten. Çok az kalmıştı. 2'yi kullanıyordum. Buradaki yani aynı markanın ürünleri olduğu için karıştırmakta da bir sakınca görmedim. Hoş farklı markalar olsa da karıştırılabilir ama bunların yapısı aynı en azından. Çok güzel bir renk elde ettim. Bitsin istemiyorum. Yani <laughs> Project Pan'imde olan bir ürün ama çok bitirmeye de çalışmıyorum açıkçası. Görünüşü iğrenç biliyorum ama yapısı ve rengi güzel. Severek kullanıyorum. Çok da bitirmeye heveslisi değilim. Gelelim. Bir tanesi bunları şimdi göstereceğim. Olay bağlantılı olduğu için. Biri memnun kaldığım ürün, diğeri de onun muadili memnun kalmadığım ürün. Önce memnun kaldığımdan bahsedeyim. Daha belki videolarımda da anlatmıştım. Bir saç derisi problemi yaşıyorum. Kepek değil fakat yoğun bir ne denir böyle tortu var gibi kafamda. Kepek aslında o da ama hani böyle normal durduğunuzda buralarınıza dökülen kepekler vardır ya kuru kuru, öyle değil. Bu benim saç derime yapışık bir şey ve rahatsız edici bir şey. Artık had safhaya gelmişti. Hiçbir şeyden sonuç alamıyordum. Eczaneden bu şampuanı aldım. Sedolin diye. 2 haftadır falan, 3 hafta olmadı. 2 haftadır falan kullanıyorum. Memnunum, bir hafifletti, bir ferahlattı. Bazı bölgelerde hala devam ediyor. Böyle şeyler çok çabuk da etki etmiyor. Bunun bir de kardeşi varmış, Kadolin. Bunu bitirince bir şişede Kadolin kullanın diyor. Bakalım onunla devam edeceğim ki bunda daha bayağı var. Memnunum şimdilik, en azından hafifletti, ferahlattı. Böyle bir ürün kullandığım için hiçbir saç ürününü kullanamıyorum. Yani kullanmamayı tercih ediyorum. Bu aralar kuru şampuan kullanmayı da bıraktım. Saç yağı da kullanmıyorum. Yeterince yumuşatıyor. Saç uçlarına bakım yapsın diye ki yağ Project Pan'imde vardı ama çıkardım, yani kullanmıyorum onu. Daha sonra kullanacağım. Şu saç olayını halledene kadar. Başka bir ürün kullanmıyorum ki bir ağırlık, bir başka etki yapmasın diye. İki tane de cık olmadı ürünüm var. Biri bu Sedolin şampuanı almadan evvel işe yarayacağını düşünüp Sebamed'inkini almıştım. İşte kepekli saç şampuanı. Bu da aynı şekilde yani saç derisi için, kepekli böyle yoğun saç derisi için ve yağlı saçlar için olan bir şampuan. Bu da bu arada yağlı saçlara uygun. Aşağı yukarı aynı özelliklerinin olması gerekiyor. Fakat Sebamed'i kullandım. O yoğunluk arttı bile diyebilirim. Hiçbir faydasını görmedim. Memnun kalanlar vardır eminim. Ne olur bana şey demeyin. Ay ben çok memnunum, çok güzel o diye. Ben de işe yaramadı. Ben memnun kalmadım. Benim için cık olmadı diyorum. Bir başka ürünse, bunun da çok seveni var biliyorum ama Bu video için bakarken ve bu ay bir iki kere kullanmayı denedim. Yok dedim, bu kalemleri ben kullanamayacağım. Yine bunları bir arkadaşıma vereceğim. Essence'in Stays No Matter What kalemleri. Yapıları fena değil. Çok sert değiller. Çok da yumuşak değiller. Kalıcılar dediği o açıdan doğru. Fakat mesela siyahı renk vermiyor. Çok zor açılıyorlar. Bence cık olmamışlar. Grisi de böyle bir rengini zor veriyor. En güzeli içlerinde kahverengi şu anda. Şöyle göstereyim. Ne kadar gözükecek bilmiyorum ama çok süper başarılı kalemler değiller. Benim için cık olmamış kalemler. Ben bunlara bay bay diyorum. Olmadı diyorum. Şarjım bitiyor. Bana o da yanıp sönüyor. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.